Olay buradan sonra başlıyor. Bak şimdi. Bak bu orospu çocuğu var yukarıda bir tane, tamam mı? Bak. Şu Alfa diye.
Beklentiler bir gün belini bükebilir.
Bu orospu çocuğuna ben yardım etmeye gidiyorum, tamam mı? Yukarıdaki orospu çocuğuna şimdi bak. Kapatayım alt tarafı, rahat gözüksün bak. Aa bak buradaki orospu çocuğu bak şu. Ben de şuradayım şimdi. Buradaki tankım ben. Buna yardım edeceğim. Bekliyorum şu üstteki adam biraz daha ileriye açılsın diye. O sırada alttaki geliyor. Alttakini bir saniye bekliyorum ki oyalayayım, yukarı çekeyim. İkisini bir anda toparlamak için. Bak toparladım. Vurman lazım şimdi burada. Orospu çocuğu bak duvara gidiyor, duvara. Amını ırzını sikeyim. Bak burada anamı sikiyorlar benim. Bak orospu çocukları bak görüyor musun bak. Anasını siktimin oğlu duvara gidiyor, duvara. Duvardan atlayıp öbür tarafa mı gideceksin haritanın? Amına kodumun çocuğu nereye gideceksin nereye? Piç. Amını ırzını sikeyim senin. Soyunu sopunu siktiğimin yavşağı.
Selamlar arkadaşlar, ben Yavuz. Tekrardan sizlere Türkiye server rezaletleriyle ilgili videomuzda karşınızdayız. Şimdi biliyorsunuz ki şöyle bir mesele var arkadaşlar. Türkiye sunucusundaki Türk oyunculara Türk oyuncu ataması yasak diye bir kural var artık. Gerçi bunu her videomda görebiliyorsunuz. Şimdi benim bunları anlatmamın tek sebebi şundan kaynaklı oluyor arkadaşlar genellikle.
Lütfen bir kahramanı yasakla.
Genel tabirle arkadaşlar her oyuncuya ya 3 ya 2 tane İran atılması zorunlu arkadaşlar. Mecbur.
Düşman kahraman seçiyor.
Çünkü başka türlü kasılamayacaklar. Çünkü İranlılar en maksimum birbirlerini birer yıldız arttırabiliyorlar. Yani 10 ise 11 olabiliyor, 12 ise 13 olabiliyor.
Sevgi ve en yüce iki buluştur.
Ya da hesap ticareti yapıp İran'da da para bok olduğu için arkadaşlar, genellikle savaşta oldukları için para babalarından geliyorlar ve bunlar da çocukları geliyorlar, bu oyunu öğreniyorlar ve oyunu aldıkları gibi, telefonları aldıkları gibi gelip burada işte ben 100'üm, 200'üm ama sıralamalarına bakıyoruz. İngiltere var, Yunanistan var, Fransa var. Sonra nedense bir anda İran'a dönmüş.
Hanabi, Sancho.
Yani profilde kalıyor arkadaşlar. O kalıcı olarak kalma mecburiyeti var maalesef. Orada yapacağımız bir şey yok.
Kahraman seçiyor.
Şimdi rakibi de göreceksiniz zaten şahsen.
Şövalyelik öldü ve ben onu canlandıracağım.
Benim pek bir şey dememe bile gerek kalmayacak. Bu 7, daha doğrusu 8 oldu. 8 yıllık tecrübeme dayanarak söylüyorum sizlere arkadaşlar. Bu oyunun gelişeceği, düzeleceği falan yok.
Kupa Popol'un en iyi ve tek arkadaşıdır.
Onu öğrenebilirsiniz. Yani kafamı şu an nereye çevirsem hepsi berbat.
Göstermeme bile gerek yok. Bakalım ne alacak. Göstermek yok. Kusura bakma, ben bir İranlıyım.
Kendine güvenmediğin için utanmalısın.
Evet. S'yi N olarak acaba dilleri nasıl bir şeydir ya, çok merak ediyorum ya. S'yi N olarak okumak.
Düşman kahraman seçiyor.
En güçlü ninja geri geldi.
Büyük ihtimal şu an akılları götlerinde olduğu için arkadaşlar normaldir o. Kelimelerini de anlamıyorum, cümlelerini de anlamıyorum. Sizler de okuyun da görün yani, bakın şimdi. Nana baban, enemi dudge, ok nebeş, nata sina diye yazmış.
Hepsini derhal yok et.
Garanti rakip Türk abicim.
Ödeşme zamanı.
Ben bunu çözdüm. Garanti rakip Türk. Onunla yapabileceğim bir şey yok. Rakibin Türk olduğunu %100 eminim arkadaşlar. Bak %100 eminim. %100 eminim. Şimdi bir bakayım. Yok, size tank mank çekmem ben.
Rakibin seni korumak görevim.
Size tank mank çekmem. Tank mank yok. Sikinizi kemirin orospu çocukları. Hiç uğraşamam. Kafamı da yoramam sizlere. Oyunun zaten adaletsizliğini birazdan göreceksiniz. Gene salak oyuncu kitlesi olduğunu. Ya benim bu İranlılara, Gürcistanlara ya da Arap cemiyetindeki tüm ülkelere neden sinir olduğumu şu şekilde tekrar bir özet geçeyim. Siz beni çok daha iyi anlayacaksınız. Oyunun yapay zekaları da bot arkadaşlar. Ve botların bayrakları da abu bayraklar işte. Normal. Gördüğünüz gibi bakın rakip Türk. Ve oyun diyor ki bana, yani şu an bu takım atmasının şu sebepten atıyor. Bunları taşı diyor bana sadece. Bunları taşıyacaksın diyor. Ne mecburiyetim var? Hiç. Hiçbir mecburiyetim yok. Taşı diyor bana sadece ama.
Mobile Legends'a hoş geldiniz.
Taşımam. Bak o kadar söylüyorum. Taşımam.
Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Hiç umurumda değil.
Hepsini ez ve geç.
Hemen slotumu yapacağım.
Minyonlar doldu.
<laughs> Annemle babam nerede?
Ne haltımı yerse yesin. Yani çok umurumda değil çünkü onun düşüncesi. Kırmızısından başlamış.
Acıdı mı?
Hiç kimse tatlı kızıma zarar veremez.
Ben de şuradan şunu alayım. Yani kendimi hiç zora sokamam arkadaş.
Hı? Niye bu kadar kötü adam var?
Kilimi de alacağım zaten.
<laughs> Jawhead çok mu güçlü?
O kaçar zaten. Ona hiçbir şey yapmama gerek yok.
Merak etme. Kötü adamları pataklayacağım.
Rakibin Türk olup benim takımımın İranlı olması ne kadar makul sizce? Pek makul değil, değil mi?
Otur tatlım, gidiyoruz.
Hiç makul değil.
<laughs> Annemle babam nerede?
Oyuna bu maçın özetini göndereceğim arkadaşlar. Onu baştan söyleyeyim. Sebebi de çok makul. Şöyle göstereyim. Zaten oyunun anlaması lazım. Anlamayan bir müşteri temsilcimiz de varsa onun da beynini sikeyim arkadaşlar.
Merak etme.
Huzurunuzda.
Tüm kötü adamları pataklayacağım.
Özellikle beynini sikeyim. Öldü o çocuk. Ona hiçbir şey yapamam zaten. Hiçbir şey yapmama gerek yok. Çünkü kaybedeceğimi bildiğim için şu an takmama gerek yok. SS yok 4 kişiye.
Acıdı mı?
Evet, hiçbir şey yapmadan Ageist açabilen bir rakibim var.
<laughs> Jawhead çok mu güçlü?
Hiçbir şey yapmama gerek yok. Bak, hiçbir şey yapmama gerek yok. Zaten çöp olduklarını otomatik olarak bildiğim için.
Otur tatlım, gidiyoruz.
Kafam o kadar rahat yani.
Tamam.
İran'dan zeka bekler misin? Yok. Ben şahsen beklemiyorum. Yapay zekaları bile oyunun İran. Gel anasını siktiğimin evladı sen de.
Niye bu kadar kötü adam var?
Hiç kimse tatlı kızıma zarar veremez.
Düşman katledildi.
Merak etme, tüm kötü adamları pataklayacağım.
Hemen şu aşağıya gideceğim. Ormanı toparlamam lazım. Yoksa bu Hanzo'ya kalacak olsa bu oyun boku yiyeceğiz biz. Patlasana gülüm.
Jawhead çok mu güçlü?
Otur tatlım, gidiyoruz.
Düşman katledildi.
Gel sen şöyle. Hadi görüşürüz.
Base'e gideceğim.
Takım arkadaşın katledildi.
Yedi denizin kılıcını alıp antiyi kasacağım.
Hı?
Sonra bir parlak kasacağım.
Niye bu kadar kötü adam var?
Sonra bir korkunç silah. Bro falan yazıyor anasını satayım. Amerikan aksanıyla konuşmaya çalışmaz mı bir de eşeğ ol eşek ya.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Bunun nesi var? İki tane kılıcı.
<laughs> Annemle babam nerede?
Görüşürüz.
<laughs> Jawhead çok mu güçlü?
Alacağımı alıyorum ben. Ben gene oyunumu oynuyorum. Alakasız bir dolaşım yapıyorum, farkındayım.
Düşman katledildi.
Ama başka türlü amaç yok yani.
Düşman katledildi.
Gelmeyecek. Kuleyi alalım o zaman.
Takımın bir kule yıktı. Takımın bir kule yıktı.
Hemen şu zırhımı alayım.
Seri katil.
Kırmızısını almıştım. Ben gene aşağı gideceğim. Hatta gideyim şu Akdeniz'e. Hareket hızı lazım oluyor bana birazcık. Zırhımızı aldık. Yedi denizin kılıcı da tamam.
Seri katil.
Büyük yeter sana. Bokunu çıkarma. Birini verdim işte. Siktir git.
Düşman katledildi. 2'de 2. Buraya kadar. Kana susamış. Takımın bir kule yıktı.
Otur tatlım.
Kana susamış.
İstediğin kadar dur abi. Çok da sikimde yani.
Acıdı mı?
Takımın kaplumbağayı katletti. Saldır.
Tamam, Saber burada değil. Yukarıya gitmiş. Buradan gelen olur mu?
<laughs> Jawhead çok mu güçlü?
Kapan kurmuş. Kaç fark açtık abi? Bayağı açtık.
Buraya kadar.
Dolaşım halimle yaptığım işleme bak.
Takımın bir kule yıktı.
Gelmeyeceksen
Kana susamış.
neyse ölmüş. Sıkıntı yok. Oğlum bak saldım seni, siktir ol git bak şurada. Salmışım seni, defol git. İlla anama avradıma sülaleme söv diyorsun. E tamam. Bekle. Bekle. Sabahtan akşama kadar sikeceğim şimdi seni.
Takım arkadaşın katledildi.
Biz ölmüyoruz bu salakları.
<laughs> Annemle babam nerede?
Kaçtım gene.
Merak etme. Tüm kötü adamları pataklayacağım.
Düşman katledildi. Düşman katledildi.
Gitme artık, gitme.
2'de 2.
Gitme.
2'de 2. Durdurulamıyor. Rakip katledildi.
Of. Gene bir mesaj attı. Atmasalar şaşırırım. Ben unutuyorum arada işte yaşlı.
Takımın bir kule yıktı.
Benim takımım İran kaynıyor. Ben ağzımı açmıyorum burada. Adam gelmiş takımımı rapler misiniz? Ben seni rapleyeyim.
Lord'u takım arkadaşın katledildi.
Şuradan gelsene.
Seri katil. Seri katil.
Cahit çok mu güçlü?
Buraya kadar.
Annemle babam nerede?
Korkuncu da alalım. Sıkıyorsa şimdi vur. Onu da yapabilirsin. Fight yapıyorsunuz da neye fight yapıyorsunuz onu da çözemedim işte.
Takımın bir kule yıktı.
Mavi şarj şu an bana. Bir de şu Akdeniz'i alalım.
Ha? Niye bu kadar kötü adam var?
Keseyim de bari diyeceğim. 3 tane ulti yedim. Değil mi? Evet, 3 tane ulti yedim. Yine Dory'yi sevdim. Yine gerçi ölecek.
Düşman katledildi.
Güzel bitmiş. Ve gene öldü.
Takım arkadaşın katledildi.
Standart biliyorum çünkü öleceğini o çocuk. Ben orada öleceğini söylediğimde ölecek zaten. Mecbur.
Acıdı mı?
Düşman katledildi.
Girme koç.
Merak etme, tüm kötü adamları pataklayacağım.
Toplan!
Saldır tatlım.
Lord'la toplanın.
Adam her yere takıldı ya.
Takım arkadaşın katledildi.
Gitti gene fight yaptı manyak.
<laughs> Annemle babam nerede?
Takımın lordu katletti.
Acıdı mı?
Geri çekil.
Burada.
İyi oyundu.
Çık kanka, çık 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 çık.
Otur tatlım, gidiyoruz.
Hı? Niye bu kadar kötü adam var?
Bu. Al işte bu. Ne düşünüyorsunuz? Ne diyeceğiniz bunu Allah için? Yani orospu atmış misaki karşıya. Klasik Angela mainciler. Düşünün ki ben sadece şu adama bir like atarım, başka kimseye atmam. <sighs> Oyunun adaletsizliğinin olduğunu sizler de gördünüz. Benim açıklayacağım başka bir şey yok. Ya sonuçta şurada bir emek vermek için uğraşıyoruz ama oyun inatla İran'ı atmaya devam ediyor arkadaşlar. Benim de yapabileceğim bir şey kalmıyor bu durumda. Evet, videomuz bu kadardı arkadaşlar. Bir sonraki güne kadar görüşene dek hoşça kalın ve sıkıldım.